Elazığ İl Özel İdaresi'ne bağlı İl Genel Meclisi Ağustos ayı oturumları üçüncü birleşimle devam etti.
Gündem maddelerini görüşmek üzere birleşimi açıyorum. Yoklama ile başlıyoruz.
Meclis Başkanlığı'nı İbrahim Şerbet'in yaptığı oturumların birleşiminde iki gündem maddesi ve önergeler görüşüldü. Bu kapsamda Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü harcama kalemleri arasında beş yüz doksan bin T L ödenek aktarılması konusu görüşüldü. Daha sonra ilgili birimden konuyla ilgili İl Özel İdare Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Mustafa Gür'den detaylı bilgi alındı.
üç iki kalemini, hizmet alımları, temsil, tanıtma ve organizasyon giderleri, e, ofis malzemeleri şeklinde yeni müdürlüğümüzün ihtiyaçlarının giderilmesi amaçlı e, kendi içimizde Makine Ekipman Müdürlüğü'nden aktardığımız K T T toplama ödeneğinden ve e, ekte sunmuş olduğumuz bu stratejik plan ödeneğindeki hizmet kartının da Cumhurbaşkanı'na göndereceğimiz olan kartın da eklenmesiyle birlikte beş yüz doksan bin T L'nin ödeneklerle aktarılması gerekmektedir. Bu konuda takdir sizi Yüce Meclis'in.
Açıklamanın ardından söz konusu madde oylamaya sunularak oy birliğiyle kabul edildi.
Üçüncü maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Oturum önergelerin okunması ve görüşülüp oylamaya sunulmasıyla devam etti. İl Genel Meclisi Temmuz ayı oturumları Perşembe günü yapılacak dördüncü birleşimle devam edecek.